Hepinize selamun aleyküm şirinciklerim. Bugün sizlerle beraber Yalnız Kız'ın 3. bölümünün karakter spoilerını vereceğim. Ve bu karakter spoilerında Melek çok değişik olacak. Şimdi göstermeyeceğim Melek'e. Sürpriz olsun. Evet, sürpriz olsun. Şimdi Yalnız Kız'ın yani Melek'in kızını yapacağız. Kızı gayet iyi. Ama şu an tek değiştireceğim şey neydi? <laughs> Bu yok. Başka bir renk yapalım. Yok ya. <laughs> Hiç içime sinmedi. Evet, şimdi renk olarak ben çok açık bir şey seçtim. Şu gayet iyi. Ben çok beğendim. Ve bunu da beğendim. Çok soft. O yüzden alıyorum bunu. Şimdi saç rengi anneye çekmesi lazım. Babanın saç rengini düşünmeye çalışıyorum. Kahverengi. Yeşil. Ya yuh ya, kızın saçı yeşil. Aa, kahverengi. Siyah. Yeşil. Ama çok iyi oldu.
Aynen. Bu bayağı bir.
Bundan goyak. <laughs> Şaka şaka.
Ben seçeceğim.
Şimdi.
Aman boş ver.
Yo, sen kendi ateşi yaparsın, evet.
Tamam.
Sen ateşi yap. Şimdi çok dünyanın en güzel şeyini bulacağım. Aa, bu çok güzel. Yeşil. Yeşil.
Çok iyi oldu bence.
Oha, o kadar iyi oldu ki.
Bence kızı doğayı sevsin böyle.
Evet. Adı Doğa olsun. Aslında ben Melike koyacaktım adını arkadaşlar. Ama Doğa koymaya karar verdim. Bir türlü bulamadım ha. Adı Doğa.
Ne varmış?
Adı Doğa. Aa, yıldız.
Bu arada ben bir şey için spoiler vereceğim. Bugün ne? Tamam, ha, aklıma geldi şimdi. İşte
Evet arkadaşlar, ben şimdi kıyafete geldim. Kıyafeti yapmıştım zaten. Ama bir şeyi unuttum. Ay çok tatlı.
Aynen. Ama bu pijama gibi olur.
Aa bir dakika. Aa çok tatlı oldu.
Pijama mı yapacaksın?
Pijama değil ki.
Aynen.
Bak altına etek yapacağız.
Ama öyle dur. Evet. Tamam.
Ana oldu la.
Asadas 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 çok minik kaldı.
Bir dakika ya. Kıyafeti çok şey oldu.
Mini etek çok komik.
Kız altında çoraplı var deli.
He.
Aa çok iyi oldu. Efendim. Durdurayım tamam. Arkadaşlar bu arada ben tokasının rengini değiştirmeye karar verdim. Yeşil yapacağım. Tamam. <clears throat> Şimdi kıyafetinden bu kolu seçtim.
Güzel olmuş.
Şu. Yani etekten de bunu. Ay çok tatlı. Ben niye yeşil yapmıyorum ki bunu? Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar kıyafeti böyle oldu. Siyah yerine yeşil yapacağım tabii ki de.
Aynen güzel ya. Güzel oldu ya. Doğa isimlerdeki yeşili çok yakışıyor.
Oha çok tatlı.
Aynen.
Doğa. Aa, yerim ya. Çok tatlı oldu.
Aynen ben de yerim. Çünkü yaprak yeniliyorsa doğa da yenilir.
Şimdi <laughs> kocaman doğayı nasıl yiyeceğim? <laughs>
<laughs> Ben yerim. Yerim. Yapraklarından başlarım, sonra toprağını yerim, dünyayı yemiş olurum.
Toprağı nasıl yiyeceksin ya?
<laughs> Canlıları çıkartırım, yerim.
Delirdin mi? Deli.
İçine yemek koyarım.
Neyse. Arkadaşlar kardeşim espri yapmış.
Yerine yerim.
Gerçek anlamda bir şey kullanmadı yerine.
Aynen.
Aa mik oldu.
Şu ne? Siyah şey.
E?
Şuradaki siyah şey komik bir şeye benziyor.
Şu mu? Saç.
Saçı benzetmedim de. El gibi durdu. Saçını çekiyormuş gibi yani. Çok komik.
Ay çok komik. Aa niye değiştirdim lan, böyle daha güzelmiş. Heh, tamam. Şimdi 5 dakika video olmuş. 5 dakikalık video çok az. Neyse evet böyle oldu.
Sırada benimkine geç.
Şimdi
Ne?
Aa, daha Zehra yapılacaktı değil mi?
Aa, sonra onu yap ya.
Ya ama zaten kolay o zaten ya.
Hayır. Tamam.
Zaten kolay ama o zaten ya.
Bu arada yıl falan geçirmeyiz.
Yıl falan geçir.
Hı? Yok, geçirmeyeceğiz bu sefer.
Evet, ne sandın?
Kine.
Evet, bu sefer çekerken yıl geçirmeyeceğiz. Yeşildi şu kızın saçı.
Zor oluyor ya seçmek zaten. Bayağı bir uğraşıyorsun bulmak için saç falan.
Aynen.
Yani. Mesela Zehra
Şimdi kıyafet.
saçı kolay. Yani kolay oluyor. Karakter, bazı karakter yapacağımız. Direkt buluyoruz.
Karakter kıyafet bulamadı.
Ben bulamıyoruz.
Aa bak çok güzelmiş.
Ya hiç güzel değil.
<laughs>
Ben seçerim.
Tamam.
Bu
Yok. Dur, daha varmış.
5 tane var bu. O güzeldi.
Onun aynısını Melek giyiyor.
<laughs>
Spoiler verdim yine.
Yanlış. Spoiler açtım ya, artık bu olur bence. Spoiler alır. Sürekli diyor.
Şu güzel ya.
Oldu aslında.
Sence? Aa, daha güzelini buldum vazgeç.
Tamam.
Yo, bana güzel geldi ama.
O zaman çizgili bulman lazım.
Buldum.
Tamam, onun takımı zaten o.
Şimdi Zehra yeşil giyiniyordu. Evet. Zehra yeşil giyiyordu.
Mor.
Yo, yeşil giyiyordu.
Yardımcısı mordu zaten.
Evet. Yardımcısı gitti ama. <laughs> Yardımcısını başka bir karaktere dönüştürdü. <laughs>
Melek'i mi dönüştürdün ki onu?
Yo, onu ben hani okulda ben diye bir şey çekiyordum ya, o karakteri o yapmış olabilirim. Evet.
He. Ben.
Sence? Bu iyi ya.
Hayır. Ya yine etek var ya.
Mini etek yapmayacağım zaten.
Çok mini oluyor ya. Yeşil yapacaksan yap da.
Ay çok kötü.
Aynen be. Minik minik.
Aa. Oldu mu?
Ben seçerim.
Sence aa, bu güzel oldu.
Önlük mü? Saçma bir şey buldum ben.
Aslında benim kuzenimin yaptığı şey vardı. O güzelmiş.
Al!
Şimdi arkadaşlar bence en güzel bu. Ya hayır, bu etek değil zaten.
Bu.
Ceket ya. Ama bu da hizmetçi şey gibi oldu.
Bu. Aa, benim diyeceğimi dedim. Tamam.
Çok kötü.
Bir.
Renk bulunmuyor abi.
Tamam. Ben seçerim.
Aa, yeni bir tane daha geldi.
Bu.
<laughs> Ya hemen bastığını da seçiyor.
Bu. Çok ama bu hastanede giyinilen hemşire şeyi.
Çizgili bir şey yok mu karşı?
İlla çizgi mi bunlar? Hı. He, şöyle, şöyle, şöyle. İyi ama. He, he, he.
Bir sus be.
Ben bunu bot diye giymiştim bu arada. <laughs> Yani seçmiştim karakterleri oynamıştım. İnşallah. Bu life'ı bir keresinde yükledim. Bilmiyorum karakter ya.
Toca Life mı bunun adı?
<laughs> Unuttum ya. Oyunun adı.
Cıvıt mı? Tövbe tövbe. 10 dakika olmuş le.
Ne?
Arkadaşlar biz yüzünü yapıp gelelim. Lo. Evet arkadaşlar, Zehra da böyle oldu. Öbür karakterleri yapıp geleyim ben. Arkadaşlar ben yanlışlıkla doğayı değiştirdim. Hemen yapıp gelmem lazım. Evet arkadaşlar, şimdi yapıp geldim. Doğayı. Şimdi bu karakteri silip başka bir karakter yapacağız. Hadi bakalım yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan
Ne karakterimizi yaptık?
Doğan'ın babasını yaptık.
Ömer'i.
Şimdi adını Ömer koyuyoruz. <clears throat>
Neden sosyete konuştum?
Stüdyoya girdim la.
Lan! Asadım.
İkisi de.
Ya sürpriz karakteri gördünüz. Beni.
Evet, karakterimiz bu. Melek böyle. Neyse artık ya, daha farklı bir şey yaparız.
Hayır. Seni.
Saçlara bir daha bakacağım. Şu tarafını pek beğenemedim, hala alışamadım. Oo!
Tamam. Abla videoyu durdur hemen.
Bayağı güzel oldu. Evet, hemen durduralım. Hadi başka karakterlerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu karakterimiz de bitti.
Aynen.
Şimdi bunun çocuğunu yapacağız. Hadi. Aa, pardon. İsmini de koyalım. Evet, şimdi Ateş'in bebeğini yapalım hadi.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi ben
Ne?
şuradan nasıl video çekmiş diye bakacaktım Ayşe. Yani bebeğe nasıl yapmış diye bir bakalım. 67 abone olmuş. Hayırlı olsun Canikoma. Evet, şimdi
Hı.
böyle bir şey yapmış. Tamam, yapalım biz de. Böyle kısa kollu, beyaz.
Hayır, dur biraz.
Tamam, hemen yapıp geleyim. Ha, bu arada arkadaşlar demeyi unuttuğum bir şey var. Arkadaşlar lütfen bu kanala abone olun. Bu kanalda çok güzel ama çok güzel videolar var.
Videolar var.
Kuzenimin kanalı.
Delice videolar var. <laughs> Ne var?
Eğer bu kanala abone değilseniz bu kanala abone olmayı unutmayın. Kanalın adı Oyunlardaki Sarı Papatya 100. 100 abone olmayı bekliyor. İşte. <laughs> Ben de 20. Allah'ın izniyle olacağız. Böyle videoları var. Abone oldukları kişiler de bu.
Benim yüzümü gösterecek ondan.
Hayır be. Hayır be. Hayır be.
Abla hadi videoya dönelim.
Evet. Yani bu kanala abone olursanız çok sevinirim.
Ya videoya dönelim.
Hadi videoya dönelim.
Video, video.
Evet arkadaşlar, şimdi boyunu da küçültelim. Ve şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videomdan bu kadardı. Kanalıma abone olmayı,
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
videoma like atmayı ve videoda gösterdiğim kanala abone olmayı,
Hayır. Abone olmayı,
yani kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın.
olmayı unutmayın.
Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.